Tamam. Merhaba arkadaşlar, herkese Özgürlükçü Demokratik Engelli Forumu'nun basın toplantısına hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugünkü olay üzerine, haberlerde görülen olay üzerine bir basın açıklaması yapacağız şimdi. Basın açıklamamızı yapmak için sözü Hatice arkadaşa bırakıyorum.
Basına ve kamuoyuna. Bir televizyon kanalının ekonomik kriz ve enflasyon konusunun tartışıldığı ekonomik programına katılan Beykent Üniversitesi Rektörü Murat Ferman, enflasyonu engelli çocuklarla örnekleyerek hadsiz ve fütursuz bir yaklaşım ortaya koymuştur. Enflasyonla engelli çocuk arasında kurduğu bağlantının ne akla, ne mantıkla, ne de bilimle izahı yoktur. Bu olsa olsa bir safsatadır. Kuşkusuz yapılan bu değerlendirme, toplumların engellilere yönelik ayrımcı tutum, uygulama ve yaklaşımlarının tarihsel birikiminin yansıtan bir dışa vurumdur. Engellileri içinde yaşadığı toplumdan ayrıştıran eylem ve söylemler, ulusal ve uluslararası hukuk düzenlemeleriyle yasaklansa da tıpkı dünyada olduğu gibi bu durum ülkemizde de değişmez bir gerçeklik gibi yenilenmektedir. Bu nedenle engellilik konusundaki toplumsal algıyı yönlendiren bilinçaltı kirliliğidir. Dolayısıyla yaşanan olay bu anlamda ne ilktir ne de son olacaktır. Engellilere yönelen ayrıştırıcı, ötekileştirici, dışlayıcı ve aşağılayıcı davranışların sonlanmasının bir tek yolu vardır. O da toplumsal mücadeledir. Dolayısıyla ülkede yaşayan ve sayıları milyonlarla ifade edilen engellileri aileleriyle birlikte derin bir üzüntüye boğan bu açıklama kocaman bir hayal kırıklığı yaratmıştır. Çünkü bu benzetmeyi yapan özne, bilim etiketi taşıması nedeniyle yalnızca kendine değil, rektörü olduğu üniversiteye ve akademik topluma karşı da sorumludur. Engelliler yaşadıkları izolasyon ve tecritin kırılmasında bilimin kolaylaştırıcı rolüne inanmaktadırlar. Bu derin üzüntü ve hayal kırıklığını onarmanın yolu günah çıkarma kabilinden bir özür olamaz. Uluslar ve uluslararası mevzuatta düzenlenen ayrımcılık yasağının kağıt üzerinde kalmaması ve engellilerin ve ailelerin onur ve saygınlıklarının üzerine düşünülen bu bölgeyi gölgenin kaldırılması için ne gerekiyorsa yapılmasını ivedi istiyoruz.
Muhatabın derhal istifa etmesini, bu olmuyorsa görevden alınmasını ve gerekli yasal işlemlerin başlatılmasını talep ediyoruz. Özgürlükçü Demokratik Engelli Forumu. Teşekkürler.
Şimdi ise gerekli açıklamaları yapmak üzere sözü Zühtü Turgut arkadaşa bırakıyorum.
Değerli basın temsilcileri, basının değerli emekçileri ve sevgili arkadaşlar, bildiğiniz üzere geçirdiğimiz birkaç saat içerisinde gündeme bomba gibi bir haber düştü ve bu toplumda özellikle ülkemizde yaşayan engelliler üzerinde bir şok etkisi yapmıştır. Esas olarak biz bu tür söylemlere yabancı değiliz. Bunlar bizim alışık olduğumuz anlayışların ürünleridir. Bu tür söylemlerle biz hayatımızın her alanında, sokakta attığımız her adımda karşılaşmaktayız. Alışveriş ederken, otobüse, dolmuşa, toplu taşım araçlarına binerken, iş yerlerimizde çalışırken, hayatın her alanında bu tür olaylarla her gün birçoğumuz karşılaşıyor. Ancak bugünkü söylemin olay olmasının nedeni bu söylemi yapan kişinin sıradan bir kişi olmamasıdır. Bir yeri temsil ediyor arkadaşlar, bir kurumu. Onun bağlı olduğu kurum başka bir yeri temsil ediyor. Yukarı doğru çektiğimizde burada bir temsiliyet sorunu görüyoruz. Bu zihniyet nasıl bir zihniyettir? Bu zihniyeti neyle özdeşleştirebiliriz? Bu zihniyet için şöyle şeyler söyleyebiliriz. Ormanları yakıp ormanlardaki binlerce canlı varlığı yok eden bir zihniyet engeller içinde böylesi sözler söyleyebilir. Kadınların mücadelesine hunharca saldıran ve onları darp ederek etkisiz hale getirmeye çalışan anlayışlar engellilerle ilgili böylesi sözler söyleyebilir. Her gün bir kadın cinayeti olması, kadınlara cinsel istismarda bulunması ve bunların cezasızlandırılması anlayışı engellilere böyle bir şeyi veba görebilir.
Kuşkusuz birçok örnek verebiliriz bu konuda. Bu zihniyet bizim yabancı olmadığımız bir zihniyettir. Bu zihniyet Orta Çağ'dan aldığı ve bugün o zihniyeti modernize ederek insanlığa sunulan bir zihniyettir. Yani bu zihniyet özünde bir sömürülme ilişkisine dayanmaktadır. Nedir olay? Aşağılamak, ötekileştirmek, ayrıştırmak. Yani ayrımcılık. Ayrımcılık nerede başlıyor? Tam da işte sömürme, sömürülme ilişkisinin olduğu yerde başlıyor. Kuşkusuz bu ayrımcılıktan payını alan en büyük kesimlerin başında da engelliler gelmektedir. Çünkü engellilik tabiatı itibariyle her türlü istismara açık bir yapıdır. O nedenle onlara iyi şeyler yapıyoruz adı altında da engellilere ayrımcılık yapılmaktadır. Ki bugün yapılan ayrımcılık da böyle bir tarif üzerinden. Ne yapıyordu bu sayın ünlü profesör rektör? Bir şeyi açıklıyor. Yani bir ekonomide toplumu ilgilendiren bir konuyu açıklıyor. Olumsuz yanını neyle açıklıyor? Olumsuz yanını engellilikle açıklıyor. Yani diyor ki bu engellilik diyor olumsuz bir şeydir diyor. İşte diyor engellilik diyor kötü bir şeydir diyor. Engelli olmak diyor böyle ekonomik bir kötü bir şeydir diyor. Ekonomik kötülüğü gibi bir şeydir diyor. Bunu Hitler de söylüyordu arkadaşlar, benzer şeyleri. Ne yapıyordu Hitler? Gaz odalarında yakmaya kadar gidiyordu engelliler. Bugünkü zihniyet elinden gelse bunu da yapar arkadaşlar. Ama elinden gelemediğinde yaptığı tek şey böyle ayrıştırmak, ayrımcılık ve izolasyon oluyor maalesef. İşte yıllardır engellilerin engelli meselesini çözdüğünü, çözüme ulaştırdığını, onlarla ilgili toplumda bir sürü yanımsama yaratırken bugün bu rektörün açıklamış olduğu olay bunun hiç de öyle olmadığını ortaya koymuştur. Bugün engellilerin en devasa sorunları arkadaşlar katlanmış olarak durmaktadır. Eğitim, istihdam, mimari, şehirleşme, Daha birçok alanda engelliler sadaka anlayışıyla değerlendirilmektedirler. Sadakacı bir kültürle değerlendirilmektedirler. Şunları her gün duyuyoruz. İşte size bu kadarını yaptık, daha ne istiyorsunuz? Allah'tan belanızı mı istiyorsunuz gibi söylemleri biz her gün duyuyoruz. İşte verilenle yetinmiyorsunuz denilen söylemleri biz her gün duyuyoruz. İşte siz halinize şükretmiyorsunuz gibi söylemleri her gün duyuyoruz. Bunları kuşkusuz bunları da çoğaltabiliriz. Bunlar engellilere yapılan ayrımcılıkların bariz örnekleridir. Daha ötesi de var arkadaşlar. Onlardan da birkaç söz edeceğim. Engellilerle ilgili farkına varmadan, istemeden, biz onu söylemedik deseler de onu söyleyen cümleler de kuruluyor. Bu bilinç altımıza kazınmış olan sömürme sömürülme ilişkisinin engelliler olan yansımasıdır. Bilinç altımızdan söylüyoruz. Yani isteyerek söylemiyoruz belki de. Bilinç altımızdan söylüyoruz. Örneğin olumsuz bir şeyin karşısında bunlar kör ve sağır diyoruz. Ondan sonra da sakın kendini kelden, körden, topalda geliyor geriden gibi sözüm ona atasözleri, deyimler uyduruyoruz. Yani toplumdaki ayrımcılık o kadar yansımıştır ki insanın yaşamına. İşte en ünlü romanlarda rastlayabilirsiniz bu ayrımcılığa. Şairlerin dizelerinde de rastlarsınız. Dinlediğiniz şarkılarda, türkülerde bu ayrımcılığa rastlarsınız arkadaşlar. Bu dil tam da sömürme, sömürülme ilişkisinin engelliler üzerindeki yansımasının dilidir. Bu dil kırılmalıdır. Bu dili kim kırabilir? Bu anlayışı kim kırabilir? Savaş baronluğu yapan, halkı aldatan, onlara sömürüden, zulümden, baskıdan, şiddetten başka bir şeyi reva görmeyen anlayışlar elbette ki böylesi ayrımcılıkları kıramaz. Bu mümkün değildir. Bu ayrımcılıklar toplumdaki demokrat insanların birleşerek, birleşik bir mücadeleyle demokratik bir mücadeleyi öne çıkarması, demokrasi mücadelesini öne çıkarması, engelli meselesini de toplumun bir meselesi olarak görerek, engelli sorunu da toplumsal muhalefetin bir sorunu olarak görerek, aynen toplumun diğer dinamikleri gibi, yani işçiler, emekçiler, kadınlar, etnik yapılar, inanç gruplarının sorunları gibi engelli sorunları da toplumsal bir sorun olarak görülmelidir. Ve engelli sorununun bu ayrımcı tutumların karşısında bir demokrasi mücadelesi olduğu topluma lanse edilmelidir. Ve gerçekten toplumun bütün sorunlarını çözmek bir demokrasiyle mümkün olacağına olan inancımızla engelliler de bu toplumsal mücadelenin içerisinde ayrımcılığa karşı yer almalıdırlar. Ve şuna inanmalıyız ki eğer mutluluk içerisinde, refah içerisinde bütün insanlarla kardeşçe yaşamak istiyorsak engelliler olarak da bunun bir tek yolu vardır arkadaşlar. Demokrasinin önündeki tıkanıklıkları açmak, yeni bir demokrasiyi, gerçek bir demokrasiyi inşa etmek ve demokratik bir cumhuriyeti kurmakla ancak ayrımcılığın önüne geçilebilir. Yoksa günübirlik tedbirlerle, günübirlik söylemlerle bunu yapmak mümkün değildir. Bir kere daha bugünkü profesörün ve rektörün bu açıklamasını, bu ayrımcı tutumunu şiddetle kınıyoruz ve istifa etmesini bekliyoruz. Buradaki bizim davranışımız bir kişiye değildir. Kişinin istifası değildir aslında sorunlu olan. Bu anlayışın istifasıdır. Bu zihniyetin istifasıdır. Yani bu rektörün istifa etmesi aynı zamanda bizim için bu zihniyetin istifasıdır. O nedenle bu rektörün istifa etmesini talep ediyoruz. Eğer istifa etmiyorsa yetkilileri göreve çağırıyoruz. Bu ayrımcı dili kuran ve olumsuzlukları engellilik üzerinden tarif eden bu kişi bir insanlık suçu işlemiştir. Ve bu kişinin derhal görevden alınmasını talep ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiler sunuyorum tümünüze.